Arkadaşlar merhaba. Güzel haber, müjdeli haber, büyük haber geldi ve Sedat Peker'in Twitter hesabıyla YouTube hesabı milli güvenlik ve kamu düzenini koruma amacıyla durduruldu, kapatma kararı aldı. Durdurulmadı gerçi. Çünkü YouTube'da, Twitter'da bu kararı pek uygulamaya niyetli görünmüyor. Ne kadar dayanır, baskıya ne kadar direnir Twitter ve YouTube bilemiyoruz ama çok enteresan. Bakın, milli güvenlik ve kamu düzenini koruma amacıyla Sedat Peker'in yaptığı açıklamalar nasıl milli güvenlik e, ve kamu düzenini rahatsız etme amacı güdebilir? Ülkede onca yolsuzluk, onca sakıncalı, onca bedbaht durum varken Sedat Peker bütün bu düzeni bozuyor, rahatsız ediyor. Ama hangi düzeni? Mesela ben bir kamu olarak, ben bir vatandaş olarak hiç de Sedat Peker'in yaptığı açıklamalardan rahatsız değilim. Bilmiyorum, sen oradan rahatsız oluyor musun? Sedat Peker'in söyledikleri yalan mı? Yalansa çürütmeleri gerekiyor. Yalan değil. Hepimiz biliyoruz. Herkes biliyor. AK Partililer biliyor. AK Partili yandaş gazeteciler biliyor. Herkes biliyor ki Sedat Peker'in söyledikleri gün gibi apaçık gerçek. Ve bu gerçek ne zaman malum insanları rahatsız edecek diye bekliyorduk, biliyorduk. Sedat Peker'e de soruluyordu. Videoları neden engellenmiyor, neden e, herhangi bir tedbir alınmıyor diye. O da bununla ilgili zaten girişimler olduğunu söylüyordu ve ayyuka çıktı. Yani ayyuka çıktı derken ortaya çıktı. Karar alındı. Resmi bir karar. Kamu güvenliği, yani kamu düzenini ve milli güvenliği rahatsız ediyor. Yani nasıl düzeni bozuyormuş bu e, yaptığı Sedat Peker'in açıklamaları. Çok saçma mı? Evet, saçma ama artık bu ülkede bizi hiçbir şey şaşırtmıyor arkadaşlar. Öyle şeyler oluyor ki, öyle şeyler anlatıyor ki Sedat Peker ve öyle şeyler anlatacak ki mesela henüz daha Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la helalleşecekti. Tayyip abisiyle, Recep abisiyle helalleşecekti değil mi? Onu yapacaktı, onu açıklayacaktı ama henüz bir açıklama gelmedi. Malum, onu da biliyoruz. Bulunduğu ülkede bununla ilgili video yapması ile ilgili bir takım engeller, bir takım e, ricalar oluyormuş. Öyle demişti Sedat Peker son e, ortaya karışık yaptığı videoda öyle diyordu. Rica etmişler, yapma etme, sen büyüksün, sen şöylesin <laughs> diye gaz vermişler Sedat Peker kardeşimize. O da erteledi videoları ama biz heyecanla bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Sedat Peker Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la, yani onun tabiriyle Tayyip abisiyle helalleşecek. Öyle değil mi? Çok seviyor, çok çok seviyor Recep abisini, Recep Tayyip abisini ve helalleşecek. Bununla ilgili söyleyecekleri vardır. Bence helalleşsin, ondan sonra kapatılsın Twitter'ı da YouTube'u da.
Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Sedat Peker daha ne söylesin, daha ne anlatsın? Zaten videoları milyonlarca insanlar, milyonlarca izleyici tarafından, milyonlarca yurttaş ve Türk vatandaşı tarafından izlendi. Zaten gündemi ikiye böldü. Hatta ikiye bölmedi ya, tam tersi. Bence gündemi birleştirdi Sedat Peker. Gerçekleri anlatarak kimin ne olduğunu, ülkede kimin gerçek mafya olduğunu, kimin organize suç örgütü olduğunu, kimin pis işlerle uğraştığını, kimin eli pislik olduğunu, kimin ellerinin pis olduğunu açıkladı. Alenen haykırdı. Bu saatten sonra Twitter hesabı kapatılsa ne olur? YouTube hesabı kapatılsa ne olur? Kapatılsa dahi, durdurulsa dahi ona erişmek yine mümkün. kırk yaş altı ki ben kırk yaş üstüyüm. Ben bile bilebildiğime göre gençler haydi haydi o hesaplara ulaşacaktır. O yüzden saçma sapan kararlarla ülkenin geldiği durumun ne kadar rezil ve bedbaht olduğunu daha fazla bütün dünyaya haykırmamak için böyle saçma kararlar almamaları gerekiyor. Ve çekiniyorlar. Belli ki Sedat Peker'in söyleyecekleri birilerinin, birilerinin canını ciddi anlamda acıtacak. Ne diyor Sedat Peker? Sizi tedavi edeceğim diyor. Ben psikiyatr. <laughs> Çok komik. Hakikaten ya hayran olmamak mümkün değil Sedat Peker'e ya. Adam çok zeki arkadaşlar. Düne kadar bir mafya, bir çeteci, bir eşkıya olarak görülen, tabii genel kesimden olarak AK Partililer için o muteber bir insandı. AK Partililer için, Recep Tayyip Erdoğan için neler yapıyordu, mitingler düzenliyordu ama bugün adamı susturmak için her yolu deniyorlar. Ya suikast bile düzenlemeye kalktılar. Baktılar ki suikastle susturamıyorlar. Zannediyorlar ki YouTube ve Twitter hesaplarını dondurarak, durdurarak, kapattırarak susturabileceklerini zannediyorlar. Ne diyor Sedat Peker? Benim akdim var diyor sizinle. Size söz verdim. Ben ne yapıp edip bunları size anlatacağım, ulaştıracağım diyor. Eh, Sedat Peker bunları söyledikten sonra onlar varsın kapatmayı denesinler. Ama YouTube kapatacak mı? Twitter kapatacak mı? Bu kurala uyacak mı? Ki büyük bir ihtimalle uymayacak ama başta da dedim. Acaba ne kadar direnebilecek YouTube ve Twitter? YouTube ve Twitter bizim e, ülkemizdeki alınan bu kararları sallar mı? Ciddiye alır mı? Göreceğiz bakalım. Neyse, bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Heyecanla ve sabırla bekliyorum. Kapatılmadan önce şu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la, yani Tayyip abisiyle helalleşme videosunu da bir izleyelim ya. Ondan sonra bir bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.